Ondan haz etmediğim farkındayım.
Kimden?
Babamdan. Düşündüğün gibi biri değil. Rahatsız olacağım bir durum yok. Sana daha önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Yanımda kimse yoktu. O büyüttü beni. Ne sen vardın ne de başkası. Kimseden görmediğim babalığı o gösterdi bana.
Hissi kablel vuku. Evladım. Şimdi annelerin babaların açıklayamadığı bir önsezi vardır. Yaklaşma diye uyarırlar çocuklarına. Bir açıklaması yoktur. Elle tutulur bir sebebi de yoktur. Ama genellikle doğru çıkar. Benimki de o hesap.
O zaman ben de sana hesaplamadığım bir şey söyleyeyim. Cezayir Türk. Sen benim babam değilsin. Benim manevi babam hakkında da beni uyaracak en son kişisin. Merhaba.
Yalnız olacağız sanıyordum.
Ben de öyle.
Merak etmeyin, fazla kalmayacağım. Birazdan kalkacağım, yalnız bırakırım sizi. Kızımdan ufak bir armağan getirdim sana.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Merak etme. Yeğenimin manevi babasına bir şey olmasını istemem. Öğrenmem gereken basit bir şey var sadece. Onu sorup gideceğim. Ayakta kaldınız. Buyurun oturun.
Ne oluyor? Neyin peşindesin?
Kızım seni çizmiş amcası. Okuluna gitmişsin. Bizden önce onu ziyaret etmişsin. Yine geleceğini söylemişsin. Ateş'in sorduğu soruyu şimdi sana ben sorayım. Rutkay Çelebi. Hayırdır? Neyin peşindesin?
Ne demek bu baba? Bir şey söylemeyecek misin? Mercan seni nereden tanıyor olabilir?
Tanıyor, biliyor. Çünkü ziyaretine gittim. Sadece onu değil, bütün aileni ziyaret ettim Cezayir Türk.
Ne saçmalıyorsun baba sen? Neden bahsediyorsun?
Ne sanıyordun evlat? Seni bu aileye teslim edip sonra da arkamı dönüp gitmemi mi?
Kim bu insanlar? Neden güveneyim onlara? Evet. Hepsini tek tek ziyaret ettim. Sanat galerisindeki karınız Leyla'yı, Suna'yı. Hem annenin yattığı hastanedeki kayıtlara bak, orada da göreceksin beni. Onu da ziyaret ettim, Cezayir Türk ve Firuze Hanım'ı. Bakın, size güvenmiyorum. Hala da güvenmiyorum. Oğlumun zarar görmesini, üzülmesini istemiyorum. Hepsi bu.
Montpellier'de yaşayan sıradan, normal bir sahaf olarak çok meraklısınız. Rutkay Çelebi. Şimdi beni, ailemi, etrafımı merak ediyorsan adam gibi karşıma oturup bana sorarsın, ben de sana anlatırım. Ha yok, ben bildiğim yoldan gideceğim, kafama göre yapacağım her şeyi diye ısrar edersen, bundan sonra seni ailen ziyaret eder. Mezarda. Tabii yeğenimin dışında bir ailen varsa. Sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır. Afiyet olsun.
Ne yaptığını sanıyorsun sen baba? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sana söyledim. Bu insanlara güvenmiyorum Jean-Luc.
6 yaşındaki Mercan'a da mı güvenmiyorsun baba? Sakın. Sakın bir daha böyle bir şey yapma. Yoksa seni ben bile kurtaramam.
Efendim?
Biz Fransa'daki deponun başına kimi koyduk Ethem?
Fransa'daki deponun başında İdris var reis.
Güzel. Konuş İdris'le. Montpellier'e geçsin. Oradaki bütün sahafları dolaşsın.
Neyi abi?
Sahaf ulan sahaf. Kitapçı yani kitapçı. Bir isim göndereceğim şimdi. Hakkında ne var ne yok öğrenip bize dönsün.
Tamam reis, sen kapattıktan sonra hemen arıyorum.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.